Bu kadar kadın sarayda ne yapıyor efendim? Padişaha sunulmak üzere yetiştirilenler dışındaki kadınlar.
Ne yapacaklar? E, o kadar kalabalık bir yerin işi çoktu <laughs> herhalde. Onu da unutmamak gerekir. Yani çoğu, tabii bunlar müzik eğitimi alıyorlar, raks, dans eğitimi alıyorlar.
Temizliğinden bilmem nesine kadar.
E, isteyene e, okuma yazma öğretiliyor. E daha ne yap ne yapacaklar yani, az bir şey değil o. Hizmet veriyorlar. Bütün o kadar oradaki yönetici yönetici sınıfına, valide sultana, kadın efendilere iş çok.
Yani çamaşırı, temizliği bilmem ne bunlar.
Yapılacak iş çok.
Peki buradaki eğitim?
Oradaki eğitim dediğim gibi yani isterlerse, arzu ederlerse okuma yazma öğretiyorlar.
Hocalar erkek mi kadın mı?
Kadın.
Kadın. Yani o da padişah ve harem ağası dışında kimse yok.
Evet, evet.